Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz.
Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yanımda Eymen var.
Emeğim.
Bugün <laughs> benle bizde kalacaklar.
Evet arkadaşlar.
Ee, şimdi slime oynayacağız. O zaman açalım. Size de şöyle biraz yaklaştıralım. Gel Eymen. Şöyle.
Size de gösterelim dedik, değil mi?
Bak. Evet. Şimdi bir tane daha var. Şöyle. Bunları birleştiriyoruz. Ben biraz şöyle oynayayım.
Çok güzel ses çıkıyor arkadaşlar. Böyle yapınca, sündürünce.
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi Eymen'le sündürelim. Bunları böyle koyalım.
Şöyle.
Tabii biraz <laughs> yırtılıyor değil mi Eymen?
Evet, ben hızlı asılıyorum.
Aynen, yavaş açılalım.
Unuttum. Unuttum şey yapmayı.
Ben de şöyle gözükeyim de.
Slime açmayı. Hiç oynamıyorduk değil mi?
Hı hı.
Slime açmayı görüyorlar arkadaşlar.
Şöyle asılalım sizin için yukarı.
Çok asılıyorsun Nisa.
Bir şey olmaz. Bakın.
Şöyle yırtılacak arkadaşlar.
Şimdi onu çıtırtacağım ben.
Asılma.
Hmm, ver bakalım.
Arkadaşlar sesi duyuyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O zaman abone olmayı ve like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Olmayı unutmayın. Unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eymen'in kanalına da abone olayım.
Olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.